İş Dünyası'na yeniden hoş geldiniz. Bu bölümde imalat sanayicilerimizle beraber olacağız. Üreticilerimize gerek enflasyonu soracağız. Diğer yanda bugün Halkbank'ın açıkladığı esnaf ve sanatkarlarımıza kullanılan kredilerin ertelemesi, faizli ertelemesini nasıl karşıladılar? Tüm bu soruların yanıtını iki değerli isim, Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci ve Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Ercan'dan dinleyeceğiz. Mustafa Bey, Müjdat Bey hoş geldiniz diyerek başlamak isterim.
Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, Müjdat Bey sizin...
Merhabalar, merhabalar Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere iyi yayınlar dilerim. Müjdat Bey, öncelikle sizinle başlayalım. Sıcak bir gelişme. Halkbank'ın esnaf ve sanatkarlarımıza kullandırdığı kredilerin ödemeleri altı ay faizli olarak ertelendi. Diğer yanda bu süreçte işçi sayısını, çalışan sayısını azaltması kapsamında olursa e, bu erteleme kapsamından çıkarılacak. Eğer böyle bir yola giderse esnaf ve sanatkarlar, bu haliyle bu ertelemeyi nasıl, bu düzenlemeyi nasıl karşıladınız Müjdat Bey?
Valla şimdi her şeyden önce tabii e, çok e, kritik günlerde yaşıyoruz. Özellikle e, koronanın e, yani iş dünyasına ve üretim merkezlerine verdiği yara e, özellikle en çok e, bizi finansman yönünde etkiliyor. Dolayısıyla burada e, bankalarımızın e, finansa sıkışan, borçlarının vadeleri gelip de ödemekte zorluk çeken e, esnafımıza, e, özellikle son zamanlarda esnafımıza yani e, elini e, mutlaka uzatması gerektiğini hep söylüyoruz zaten. Halk Bankası'nın tasarrufunu da bu, bu e, konuda yani çok sağlıklı bir e, yaklaşım olarak görüyorum. Çünkü gerçekten esnafımız son zamanlarda özellikle e, iç piyasada krediye dönük e, kısıtlamaların olması, yani yüksek faizle e, esnafımızın, yani sanayicimizin de hakeza e, krediye ulaşamaması nedeniyle yüzde üçlere düştü. Dolayısıyla bu noktada e, Halk Bankası'nın bu e, aşamada esnafın elini e, tutması ve uygun faizlerle e, bu noktada e, yenilemesi, bunları devam ettirmesi çok aklı selim sahibi yapı, insanların yapacağı iş. Tabii ki bunun da bir kriteri var. E, Türkiye'de istihdamın da e, bu konuda devam etmesi gerekiyor. Bu noktada şart olarak da istihdamın, yani işsizliğin artmasına engel olacak tasarrufları da esnafın, sanayicinin ve tüccarın da devam etmesi gerektiğini düşünerek bu şartı koymuşlar. Bence kabul ediyorum ve doğru bir tasarruf olarak görüyorum Halk Bankası'na. Halk Bankası'nı kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizden dolayı. Hemen Muğla'ya gidelim ve Mustafa Bey yeniden hoş geldiniz diyerek başlamak isterim. Mustafa Bey, evet e, Halk Bankası'nın esnaf kredilerini altı ay ertelemesi faiz uygulanacak bir noktada ancak. Siz nasıl e, karşıladınız bu kararı?
Hande Hanım, son derece olumlu.
Zaten beklenen bir ertelemeydi bu. Ancak e, maalesef ki sanayi odalarımızın üyelerine hitap eden bir erteleme değil bu.
Evet.
Sanayi Odası, Ticaret ve Sanayi Odası üyelerimizin de hakikaten çok sıkıntıda olduğu aşikar, malumdur. Herkes biliyor bunu. Bu altı ay ertelemeyi bizim sanayi odası ve ticaret odası üyelerine de yansıtmamız gerektiğini ifade etmek istiyorum. Çünkü KOBİ'lerimiz hakikaten çok büyük sıkıntı içinde. Ben sabahleyin bu haberi alır almaz üç kamu bankasının müdürüyle görüştüm. Özellikle Halk Bankası müdürümüz bu ertelemenin yalnızca esnaf odası üyelerine yansıyacağını, onları yapılacağını ifade etti. Dolayısıyla biz burada bir anlamda yetim kaldık, öksüz kaldık. Değerli hükümetimizden de bu anlamda bir acilen bir çalışma yapılmasını istiyorum. Önceki dönemde de bu kredilerin verilmesi konusunda biz sanayi ve ticaret odaları üyelerine biraz geciktik. Esnaf odasının gerisinde kaldık. Şimdi daha hızlanmamız lazım. Daha da geç kalmadan, yaralar büyümeden, sıkıntılar da daha da depreşmeden hızlıca önlem alınmasından yanayım. Bunu ifade etmek istiyorum.
Evet, özellikle sadece esnaf odalarıyla sınırlı değil, aynı zamanda sanayi ve ticaret odaları üyeleri de bundan yararlanmalıdır diyorsunuz. Bu noktada hemen yeniden Müjdat Bey size dönmek isterim. Dün enflasyon verisini karşıladık. Baktığımızda tüketici fiyatlarında yüzde on beş, yüzde on dört nokta doksan yedi, yüzde on beşe dayanan yıllık bazlık bir artış, ancak üretim noktasına baktığımızda ise yüzde yirmi altılık bir artış dikkat çekici. Dolayısıyla önümüzdeki aylara ilişkin yorumunuz ne olacaktır? Üretim noktasında hangi maliyet kalemlerinde artış bu dönemde dikkat çekici?
Valla tabii Hande Hanım, ifade ettiğiniz gibi e, Türkiye'nin bugün ekonomideki en büyük sorunu enflasyon. Dolayısıyla enflasyonun bu rakamlara gelmesi yani ülkemizdeki ekonomik e, dengeleri e, her şeyiyle sarsıyor. Yani e, yabancı paraların dengelenmesinden tutunuz, insanların e, yaşamasına kadar olan bütün şartlar enflasyonla ilgili. Dolayısıyla bugün enflasyonun bu rakamlara gelmesine rağmen Merkez Bankasımızda, Merkez Bankası Bankamızın özellikle en önemli faktör çalışması enflasyon üzerine kurulu. Dolayısıyla enflasyon için özellikle Merkez Bankası'nın sıkı para politikasını uyguluyor olmasıyla birlikte son zamanlarda özellikle yani enflasyonun en büyük etkenlerinden birisi tabii ki kur.
Yani onun arkasından bu ortamda gıda geliyor ve arkasından da zamlar geliyor. Şimdi bunun içerisinden kurlara baktığımız zaman son günlerde özellikle üç ay içerisinde özellikle yani e, bir e, düşmenin söz konusu olduğunu hepimiz birlikte e, görüyoruz. Yani e, aşağı yukarı yani buna baktığımızda yani e, beş yüz on dörtten yani e, ülkede yani e, bugün risk e, primi beş yüz on dörtten üç yüz on üçe, dolar ise sekiz elli sekizden yedi on beşe yani e, düştü. Dolayısıyla ben e, gıda içinde alınan bir takım tedbirler var. Özellikle yani hükümetin de e, gıdadaki problemleri gördüğünü biliyoruz ve dolayısıyla televizyonlarımızda, basınımızda da en önemli konu başlıkları haline geldi. Dolayısıyla ben yani enflasyonun e, kurun etkisiyle ve e, yani zamların etkisiyle yani en azından Nisan-Mayıs'a kadar bu e, şartlarda biraz hatta yükselerek devam edeceğini düşünüyorum. Yani bunun bir çırpıda enflasyonumuzun e, düşeceğini e, farz etmek yanlış. Ama eğer biz gerçekten sıkı para politikasını e, takip edersek, eğer gerçekten yani elimizdeki Merkez Bankası'nın tasarruflarıyla birlikte e, iç piyasayı da dengeli bir şekilde tutarsak, ben yıl sonunda yani e, abartmış olmayayım ama çok da iyi niyetli görünmeyeyim ama yüzde onlara yakın rakamları yaklaşabileceğimizi ümit etmek istiyorum. Niye olmasın? Çünkü gördüğümüz gibi üç ayın içerisinde doların sekiz elli sekizden yedi on beşe gelmesi ve hala da bu dengeye devam ediyor olması, Merkez Bankası'nın sıkı para politikasıyla ben bu ortamı yakalayabileceğimizi şahsen düşünüyorum. Yani bu konuda kötümser değilim, iyimserim.
Evet, gerek Merkez Bankamızın sıkı para politikası gerekse kurdaki seviyenin aynı e, sağlanmasıyla beraber yıl sonunda on rakamlarına yüzde ona indirebiliriz diyorsunuz. Bu konuda iyimser olduğunuzu dile getirdiniz. Mustafa Bey, size de dön, e, aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Özellikle e, sizin yorumunuz ne olacak? Üretici fiyatlarındaki yıllık artış yüzde yirmi altı. E, şunu da e, almak isterim. Enerjiden iş gücüne, diğer yanda doğalgazdan diğer e, ara mamul ve e, ham madde tedariğindeki belki sorunlar, belki kur etkisi kuşkusuz bir dönem etkili oldu. Bu anlamda e, hangi maliyet kalemlerinde en fazla artışı yaşadınız ve önümüzdeki süreçte üretim maliyetlerinde, üretici fiyatlarında nasıl bir seyir bekliyorsunuz?
Hande Hanım, öncelikle yüzde yirmi altı üretici fiyatlarında artışı e, gözlemledik, takip ediyoruz. Şimdi maliyetlere, e, ma- maalesef maliyetlerimizi etkilemeyen hiçbir girdi kalmadı. Her girdiği zam geldi diyebiliriz. Elektrik, su, internet ve hatta asgari ücrete gelen fark e, beklenmeyen bir farktı e, işveren e, tarafından bakıldığında. E, bu girdilerin maliyetleri artınca mal ve hizmet e, fiyatları da aynı e, orantıyla artmış oldu. E, beklentimiz e, tabii ki e, daha düşüktü. Mesela eğer e, kamuya da aynı e, zam verilseydi, kamuda çalışanlarımıza yüzde yirmi bir nokta elli altı, o zaman dengelenmiş olurdu. Daha da piyasa e, bolluk yaşardı diye düşünüyorum. Eğer e, bir, bir başka açıdan bakmak gerekirse böyle de bakılabilir.
Hı hı.
E, önümüzdeki dönem e, tabii üretimlerimizin artmasına, pandeminin etkisinin azalmasına bağlı her şey. E, daha olumlu bakmak durumundayız. E, mecburiyetimiz var. İnşallah daha iyi günleri göreceğiz hep birlikte ülke olarak.
Evet. Ee, peki Mustafa Bey, Muğla Sanayi ve Ticaret Odası olarak özellikle e, başkan olarak şunu da sormak istiyorum. E, sizin bölgenizde hangi sektörler ön plana çıkıyor? Bu yıl ne kadarlık bir ihracat geliri hedeflediniz? Bu kapsamda e, sizin bölgenin bir e, tabiri caizse M R'ını da çekelim isterim.
Güzel, gayet güzel. Şimdi şey var bizde, e, mermer ve maden sektörü var. Maden sektöründe e, ihracatımız oldukça iyi. Ancak bir sorun yaşıyoruz. E, ne var sorun? E, konteyner. Konteyner bulmakta ihracatçımız zorluk çekiyor. Yalnız e, Muğla'nın sorunu değil bu maalesef. E, bütün ülke sanayisi, hatta dünya sanayicileri için bir e, sorun var. E, bu e, neden kaynaklanıyor? İ, İthalat ve ihracat dengesizliğinden ötürü. Özellikle Asya, e, özellikle e, daha öteye bakacak olursak Çin'de konteynerler birikmiş durumda. Armatörler de boş konteyner taşımak istemediğinden e, bu sorun buradan kaynaklanıyor. E, konteyner bulmakta zorluk çekiyor. Yani mallar üretildi, depolarda bekliyor. Ee, ama konteyner bulmakta tüm ihracatçılar, tüm sektörlerdeki ihracatçılar zorluk çekiyor. Bulduğu zaman da afaki rakamlar ifade edilmekte maalesef.
Evet, en önemli sorunların başında konteyner sorunu var diyorsunuz. Ee, Türkiye genel ihracatında aslında yaşanan en önemli problemlerin başında bu dönemde. Peki Müjdat Bey, Denizli'de özellikle sanayi kollarına baktığımızda sektörel anlamda tablo nasıl evriliyor? Pandemide daha öne çıkan sektörler oldu mu? Bu yıl sizin ihracat gelir hedefiniz nedir il olarak?
Hande Hanım, çok e, ilginç yani bu o, Denizli için sorunuz. Çünkü e, şöyle ifade edebilirim. Yani Denizli ihracatı biliyorsunuz Türkiye'de sekizinci il, Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa e, çıkardığınız zaman Denizli'nin e, yeri gerçekten Anadolu olarak çok ön saflarda. Dolayısıyla Denizli bir sanayi kenti, Denizli bir ihracat kenti. Dolayısıyla Denizli'nin ihracatına baktığımız zaman özellikle son zamanlarda yani çok ilginçtir. Yani bunu söylemekten de gurur duyuyorum. E, bu pandemi döneminde e, özellikle son beş altı aydır, yani pandeminin e, altıncı aydan itibaren yani bizi e, artık fazla etkilemediğini üretim olarak gördüğümüz zaman da e, Denizli'nin bugüne kadar yapmadığı ay bazındaki ihracatları yaptı. Son aylara kadar, yani bizim ihracatlarımız ay bazında üç yüz elli milyon dolarlara yaklaştı. Bu Denizli için çok önemli. Ha, bunu araştırdık tabii Denizli Sanayi Odası olarak bunun sebebini araştırdık.
Hı hı.
İhracatımızın iki nedenle arttığını gördük. Çünkü Denizli ihracatta özellikle tekstil merkezi olan bir il. Dolayısıyla tekstil de e, aynı zamanda ev tekstilinde e, çok önemli bir merkez. Türkiye'de de dünyada da. Dolayısıyla herkes pandemi nedeniyle dünyada evinde yaşarken e, ev eşyalarını değiştirmek, ev tekstilinde yenilemek ihtiyacı duydu ve inanılmaz taleple karşılaştık. İkincisinde yine beyaz eşya, dayanıklı tüketim mallarında bu şekilde talepler oldu ve dolayısıyla buna bağlı yan hizmet olarak kablo ve bakır sektörü Denizli'de büyük taleple karşılaştığında önemli ihracatlar yaptı. Dolayısıyla Denizli'nin şu anda kapasite kullanma oranları da Türkiye'nin her ne kadar üretimde yüzde yetmiş beş nokta dört ise de Türkiye'nin Denizli'nin ihracatta kapasite kullanma oranı pardon yüzde seksenlere yakın. Dolayısıyla Denizli'nin bana göre bu sene ihracatta beş milyar yıllık, yani şu anda üç buçuk milyar dolar civarında ihracatını beş milyar dolarlara kadar yükseltebileceğini, yeni katılan bir takım üretim merkezleriyle de bunu destekleyeceğini düşünüyorum. Yani Denizli özellikle kapasite kullanma oranlarıyla artan ve ihracata dönük üretimiyle Denizli yıl sonunda üç buçuk milyar dolar olan ihracatını beş milyar dolarları rahatlıkla çıkarabilecek durumda olan bir il.
Evet. Peki Mustafa Bey, özellikle e, aşılanmaya bağlı olarak tüm dünya genelinde turizm <clears throat> sektöründeki toparlanmaya yine paralel özellikle sanayi sektörümüz, turizmden beslenen sanayi sektörünün nasıl etkilenmesini öngörüyorsunuz? Sanayide dört sıfır dijital dönüşüm kapsamında e, Sanayi ve Ticaret Odası olarak sizin çalışmalarınız neler? Belki gerek iş gücünün eğitimi, mesleki eğitimler, belki gerek sanayide dönüşümde ne yönde e, çalışmalarınız var, projeleriniz var?
Hande Hanım, öncelikle turizm bizim en önemli birinci sektörümüz ilimizin. E, turizmciler şunu istiyor, e, acilen turizm sektöründekilerin aşılanmasının başlaması lazım. Çünkü aşılama olmadan e, yurt dışından e, turistin, e, turistin e, ülkemize ve ilimize gelmesi e, olası değil. Bunu bir vurgu yapmak istiyorum. Bunun dışında ihracatla ilgili biraz önce de sorduğunuz e, ihracat açısından iki bin yirmi yılı iki bin on dokuz yılına göre daha düşük bir düzeyde kaldı ki gerçek. iki bin on dokuz yılındaki toplam ihracat yüz seksen milyar dolar seviyesinde oluştu. iki bin yirmi yılında da yüz yetmiş milyar dolar düzeylerinde gerçekleşti. Pandeminin ihracatımızın artmasını engellediği gibi bir önceki yıldan daha düşük düzeyde ihracat gerçekleştirmemize de neden olduğu aşikar, gerçek. Biz de ihracatımızın Endüstri dört sıfırla beraber önümüzdeki süreçte bu yıl içinde hedefimizin yüzde onla yirmi arasında artacağını öngörüyoruz. Turizmdeki de vurguyu da ifade ettiğim gibi onda bir aciliyet var. Hatta Sayın Turizm Bakanımızı da bu konuda ziyaret edeceğiz önümüzdeki günlerde. Durum bu şekilde.
Evet, turizm sektörü çalışanlarının acilen aşılanması gerekliliğini sezon başlamadan vurguluyorsunuz Mustafa Ercan. Ee, teşekkür ediyorum. Sayın e, Keçeci, size de aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Özellikle Sanayi dört sıfır dönüşüm kapsamında sanayi odası olarak sizin ne yönde çalışma projeleriniz var? Bunu da dinlemek isterim.
Ee, Hande Hanım, şimdi her şeyden önce artık e, yani e, e, teknoloji olarak, yani sanayi olarak üretiminizi eğer e, kurumsal bir yapıya getirmezseniz ve dijital teknolojiye uymazsanız ve onu üretiminize e, adapte etmezseniz gelecek sanayi için hiçbir şekilde üret, e, verimli bir üretime sebep olmayacaktır. Dolayısıyla bugün e, özellikle kurumsal yapılan içerisinde e, Endüstri dört sıfır bugün e, yani bizim sanayiciler olarak üzerinde en fazla çalıştığımız e, konuların e, içinde geliyor. Çünkü Endüstri dört sıfırla özellikle verimliliği artırabilmenin yöntemlerinden birisi e, iş hızını, işin bir noktada hızlanmasını ve teknolojik olarak aradaki bir takım üretimleri yok etmek için makinaların iletişimlerini dijital teknolojiyle buluşturmak ve onları konuşturarak götürmek zorundayız. Dolayısıyla bugün Denizli'de gerçekten kurumsal yapıya gelmiş te-, teknolojik bir takım şirketlerimizin Endüstri dört sıfırla ilgili e, önemli yollar aldığını biz yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla bu konuyla ilgili e, teknolojinin e, özellikle hem üretimde hem de üretimin dışındaki e, safhalarda dijitalleşerek e, Endüstri dört sıfırın makinaların üretimini daha verimli noktaya getirebilmek ve kaliteyi artırabilmek ve önemli fireleri ve tasarrufları sağlayabilmek için Endüstri dört sıfırın mutlak gerekli olduğuna inananlardanız. Onun için Denizli'de Sanayi Odası olarak, Denizli Sanayi Odası olarak bu konuda yani inanılmaz derecede bu işi bildiğine inandığımız kurum ve kuruluşların e, tecrübelerini Denizli'de konuşturduğumuz gibi Denizli'de sanayicilerimizi Türkiye'de bu konuda başarı kazanmış iş yerlerini ziyaret ettirmek suretiyle örnek çalışmaların nasıl Denizli'de adapte edilebileceğini, uygulanabileceğine dair önemli ziyaret ve çalışmalar yapıyoruz. Ve bu çalışmaların neticesinde de Denizli'de bu teknolojiye, bu kurumu, e, Endüstri dört sıfırı e, uygulayan ve uygulamaya başlayan önemli sektörlerdeki e, çalışanlarımız var. Bu mermerden bakır sektörüne, kablo sektörüne ve tekstil sektörüne yaygınlaşmış vaziyette önemli bir e, adım attık bu konuda.
Şunu da sorayım Müjdat Bey, son dakika içerisinde imalat sanayide yüzde kaç kapasiteyle faaliyet gösteriyor işletmeler?
Şu anda Türkiye'deki kapasiteye baktığımız zaman, yani bugün ara mallarda yüzde yetmiş altıya gelmiş, e, tüketim mallarında yüzde yetmiş ikiye gelmiş.
Hı hı.
Ekim'de Merkez Bankası'nın e, rakamları böyle. Yatırım mallarında dördüncü aydan itibaren yetmiş üçe gelmiş. Ama size şunu temin ederim ki biz bu konuda sanayi odası olarak çok istatistiksel çalışıyoruz. Bizim rakamlarımız yüzde seksene yakın. Ve dolayısıyla bu yüzde seksene yakın olması sanayide şöyle bir kriter vardır Hande Hanım. Eğer ısrarlı bir şekilde daha çok aylarda kapasiteniz yüzde seksen ve yüzde seksenin üzerinde çalışıyorsanız yeni yatırımlara mutlak surette ihtiyacınız var demektir. Çünkü talepleri bu e, yüksek kapasitede devamlılık arz eden bir şekilde yerine getiremezsiniz. Onun için önümüzdeki günlerde Denizli ve e, bu e, siparişlerin, bu talebin artması e, durumunda mutlak surette tekstil, e, sektörlerin yatırım yapması gerekiyor. O zaman da tabii karşımıza bu yüksek faiz çıkıyor. Bu yüksek faizle de biz bunları yapamayız. Temennimiz bir an önce enflasyonun, konumuzun başında söylendiği gibi enflasyonun düşmesi ve özellikle faizin düşmesi ve yatırımcıya orta uzun vadede önemli yatırım kredilerinin tesis edilmesiyle bu kapasitelerimizi artırmak artık Türkiye'nin geleceğinde ihracata bağlaması nedeniyle kurtulmasının yegane sebeplerinden birisi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz yorumlardan ve değerlendirmelerden dolayı. Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci ve Muğla Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Ercan'ı uğurlayarak Bir İş Dünyası'nın bugünlük burada noktalıyorum. Hoşçakalın.